Yüksel, kapı sesi duydum.
Kapı sesi. Kapı sesi evet. Aa, dışarı mı çıktı yoksa?
Ya koş koş. Vallahi polis gelecek var ya, anlatamayız polislere ya.
Kapı açık.
Kaçmış mı ya?
Kapı açık.
Yüksel, sana da çocuk sesi geliyor mu?
Valla bana da öyle bir şey geliyor ama bilmiyorum ya. Dışarıdan sanki çocuk sesi geliyor.
Allah Allah.
Evet evet.
Bu saatte. Nereden geliyor bu ses ya? Allah Allah.
Aa, o da ne ya? Zeynep çocuk arabasını görüyor musun?
Nerede?
Zeynep duvarın önünde bak, görüyor musun?
Aa, gördüm gördüm. Allah Allah.
Kim bıraktı bu çocuğu buraya ya?
Bu saatte kim bırakır ki bebeği oraya? Kimse de yok etrafta ya.
Aa Zeynep. Etrafta kimse de yok. Ne yapacağız şimdi biz bu çocuğu burada?
Ay bilmiyorum kim bırakır ki bunu ya. Ama zavallı bebek Yüksel, alalım, yapacak bir şey yok, baksana.
Ben de anlamadım. Bence de bence de. Terk etmişler baksana buraya.
Ay yazık bebeğe ya.
Gel gel eve götürelim bunu.
Sağa sola bak, belki birileri vardır Yüksel.
Yok kimse de gözükmüyor Zeynep. Sen hiç merak etme. Anneni babanı bulacağız senin.
Gel Yüksel gel. Şu yaprağın mama sandalyesine koy da polisi arayalım sonra, ne yapalım, yapacak bir şey yok.
Bence de bence de. Şunu şuraya bırakayım ben bunu.
Oturttur oraya, ben hemen polisi arıyorum.
Hemen polisi ara bence de. Tam annesini babasını bulmamız lazım bunun. Sen hiç merak etme. Şimdi anneni babanı bulacağız. Hadi Zeynep.
Çalıyor, çalıyor, çalıyor.
Çalıyor mu? Tamam.
Alo, memur bey iyi geceler. Memur bey, şimdi biz eşimle gezmeden geliyorduk da evimizin orada terk edilmiş bir bebek bulduk. Ama etrafta hiç kimse yok, ne yapacağımızı bilemedik, eve getirdik. Lütfen gelip alır mısınız? Tabii tabii vereyim hemen. Merkez Cami 1. sokaktayız. Numara 17. Tamam, bekliyoruz memur bey. Hemen gelin alın, yazık çocuk burada yanımızda kaldı. Tamam, iyi çalışmalar.
Geliyorlar mı Zeynep?
Geliyorlar geliyor, onlar da şaşırdılar.
Öyle mi? Tamam çok iyi ya.
Adam şaşırdı memur bey.
Merak etme bak polis amcalar da geliyor.
Tamam da.
Aileni de bulacağız senin. Tamam mı?
Güzel bebek. Ay Yüksel, bunun karnı da açtır şimdi ya.
Sen o zaman ne yap biliyor musun? Bence bunun gerçekten karnı acıkmıştır. Bir süt falan ısıt en azından ya.
Tamam sen o zaman şey yap, ben gideyim hazırlayayım.
Tamam. Ben de şu Yağmur'a bakayım. Uyudu mu acaba uyumadı mı? Tamam mı?
Tamam çıktı bak.
Gel Yaprak gel. Gel Yaprak. Gel kızım benim. Bakalım abla uyumuş mu?
Anneciğim nereye gittin?
Aa, bebek nerede ya? Zeynep süt mü içiriyor acaba? Zeynep galiba süt içiriyor çocuğa. Zeynep, ne yapıyorsun, süt mü ısıtıyorsun?
Efendim? Süt ısıtıyorum çocuğa işte.
Bebek nerede peki?
Mama sandalyesinde oturuyor ya.
Orada yok ki.
Nasıl yok?
Yok Zeynep yerinde.
Gel bir bakalım nereye gitti ya? Minik bebek. Allah Allah.
Ne oldu ya Zeynep? Bebeğe ne oldu?
Bebek.
Masanın altında mı acaba?
Nereye gitti bu ya? İyi de ayaklarına basayım.
Yüksel nereye gider ki yani?
Yürüyemez de. Aa o da ne Zeynep?
Küçücük bir bebek.
O kapı niye açık?
Aa! Ben açmadım Yüksel.
Nasıl sen açmadın? Ben de açmadım.
Ben açmadım. Çocuklar da yukarıda yatıyor.
Allah Allah.
Bebek mi açtı? Nasıl açacak ki ama?
Zeynep bu böyle açamaz ya. Gözüken bir şey var mı orada?
Kimse yok dışarıda Yüksel.
Ne oluyor ya? Anlamadım ben şimdi Zeynep.
Allah Allah. Bir üst kata bakalım bence Yüksel.
Korkmaya başladım. Bak çocuğun başına bir şey gelmesin.
Ay yok, ne gelecek bizim evimizde ya Yüksel? Polisler gelecek zaten birazdan. Hayır bir şey değil, başımıza kalacak ya.
Yukarı çıkmış olabilir mi benim peşimden?
Bence bir bakalım. Belki emekleyerek çıkmıştır ya.
Ben yaprağı ben yukarı çıkardım ya, kesin peşimden geldi o benim.
Kesin geldi bakalım. Üf, nereye gider bu bebek ya? Dolaba da girmez ki. Ay. Yaprak, bebeği gördün mü kızım?
Hayır.
Görmedin mi?
Zeynep.
Efendim?
Odaların hiçbirinde yok ya.
Yüksel burada da yok.
Ya anlamadım nereye gitti bu çocuk ya?
Yüksel, kapı sesi duydum.
Kapı sesi. Kapı sesi evet. Aa, dışarı mı çıktı yoksa?
Ya koş koş. Vallahi polis gelecek var ya, anlatamayız polislere ya.
Hı, o da ne Zeynep?
Kapı açık kaçmış mı ya?
Kapı açık. Kapı açık. Aa, Zeynep arabası da yok baksana.
Ay ne yapacağız ya?
Dur dur. En iyisi polis arayalım.
Hemen arayalım, vallahi üstümüzde kalacak.